Selamünaleyküm değerli arkadaşlar. Dün çalışmadım. Bugün ilk işimden biri okul servisi aracının disk frenini değiştirmek. Bunu da disk fren aparatı nasıl kullanılır onunla birlikte göstereceğim. Bir servis aracının diğer tarafı 3 gün önce değiştirmiştim. Okul servisi acil olduğu için, bir de içinde çocuklar bulunduğu için bir tarafı yaptık. Şimdi de ikinci tarafı yapacağız. İyi seyirler dilerim. Diğer bu arada ne hale gelmiş bakın. Kemre de var burada. Aracı yıka dedim. Yıkama yerindeki yani bir petrolde yıkama makinesi çalışmıyormuş. Neyse ki bunu da temizlemek bize kaldı galiba. Self hocam. Daha doğru.
Ya bizim başına oğlum, ben olacağım. Olur mu ya?
O değil lan. Götürün diyor. Ne diyor?
Başka herhalde.
Ne mi? Bu var bu mu?
Geri kalan da
Bu kabul kalmamış ama ne var? Bir şey yok.
13 lokma getir anahtarla cırt cırtla. Freni sökerken el frenini mutlaka saldırın. Yoksa çıkmayacaktır. Hatta vidaları da sökmek zor olacaktır. Bu frenlerde öbür taraf çok erken bitti. Çünkü önceki balata çabuk bittiğinden aynayı çizdi. Aynayı çizdiğince de yeni balatayı takınca yeni balata da çabuk bitiyor.
Ne oldu?
Ne oldu burada var? Ya bu araba bana satayım sağ tarafına ya. Nereye? Geliyor. Tamam geleyim abi hocam şimdi geliyor. Ne yapayım?
Kamerayı tut gel.
Oğlum yarışma mı?
Nerede kir olmasın nerede?
Tamam abi şimdi geliyor. Nasıl boşuna bana geldi mi? Ha?
Eskiden bu aparatlardan yoktu. Bu merkezi içeriye basmak için mutlaka çevirerek yapmanız gerekiyor. Çevirmedikçe geri basılmıyor. Bunu daha önce teneke makası kullanarak çevirerek pistonu bastırıyorduk ama elinizde yaralanmaya falan sebep oluyordu. Ben de bu şekil aparat aldım. Şimdi burada iki tane anahtar var. Biri sağ, biri sol dönüyor. Şimdi bu sağ mı sol mu ona bakacağız. Önce çevirip bakalım. Sola çevirince geri geliyor. Sağa doğru çevrilecekmiş aparatı, ona göre seçeceğiz. Bu olmuyor. Bu diğer tarafın anahtarı oluyor o zaman.
Şimdi sen işi yapsa ben komarayım makarayım.
Merkeze uygun aparatta seçiyorsunuz. Bunlar da mıknatıslı.
Alo.
Kamera çok oynuyor.
Evet hocam. İyi hocam hocam. Bu çalışmıyor hocam böyle fazla ya. Yağ yok. Ha hocam alacağız ya sen şimdi ben onu alacağız ya. Bir yaramaz olmaz Allah'ın. Burada yasak var değil mi? Bir şey var, tabii şey var. Havalar tabii. Ha tamam hocam olmadı almaz mı? Tamam. Aha tamam.
Şurada gördüğünüz gibi çıkıntı var. Orası buraya geçecek. Balatayı soktuğunuz zaman bu şekilde düzelebilir. Bir de burada yay var. İşte yay. Sanırım el freni salmıyor diye yay takılmış. Bu yaydan ben de takmıştım. Sahibine sordum. Yayı kim taktı? Yayı ben takmışım. Halen duruyormuş. Bunu, halat bozuk olabilir. Halatın değişmesi gerekebilir. Yay da iyi uygulama olmuş. Önce öbür taraf bitmiş balatada. Bu tarafta bir şey yok. Bazen imkan olmayınca böyle yollara başvuruyoruz. Böylece frenleri tamir etmek için aparatın nasıl kullanıldığını görmüş oldunuz. İnşallah faydası olmuştur. Şimdi balataları takıyoruz. Önce alt tarafı takıp üst tarafı ileriye doğru bastırıyoruz. Eğer balata geçmezse şunun alt tarafını temizlersiniz. Alt tarafı çamur olduğu zaman balata geçmiyor. Bunun alt tarafı yıkayınca tozlar gitmiş. İşte bu şekilde takıyoruz. İleri doğru zorluyor. Daha takılmış. Geçti. Yay merkez zorladığı için cıvatayı zor takıyoruz.
Böyle. Eskiden bu frenler kampanalıydı. Daha az bitiyordu ama onlarda bazen ayar gerekiyor. Bunlar ise çabuk bitiyorlar. Önler bittiği gibi diğerlerinde 3 kere 4 kere ön değişse bile arka pek değişmiyordu. Ve böylece frenlerini taktık ama el freni hemen tutmuyor. Bu el freni çek sal çek sal çek sal kendisi ayar yapıyor. Ayar yapınca da tutmaya başlıyor.